Zaten.
Ya halde durum şu anda yayladan geliyor ürünlerimiz ve fiyat stabil bir şekilde gidiyor. Ya bu fiyatların yükselmesi bu az talep işi. Yani iklimle alakalı. Hani bir yerde bir yağmur oluyor, bir yerde fırtına oluyor, bir yerde işte dolu oluyor. Yani bir ürünün biri azaldığı zaman birileri yükselir. Yani bu ezelinden beri böyle gelmiştir, böyle gider. Yani bu denetleme yapılsın. Biz denetlemeye hiçbir zaman için karşı değiliz. Yapılsın, iyi olur. Görülmesi gerekiyor. Biz öncelikle bu maliyetleri düşürmemiz lazım. Ha, maliyetleri düşürürsek bu fiyata, düşük fiyata tüketicimiz öyle bu ürünleri yiyebilirler. Çünkü mazotu olsun, gübresi olsun, ilacı olsun, plastiği olsun, fidesi olsun, bunların girdileri hep şu anda arttı.
Bir tane.
Yani iki katına arttı. Tabii haliyle bu ürünlerin de artması lazım ki çiftçi bir dahaki yıla yine ekim yapabilsin, dikim yapabilsin ve geçimini sağlayabilsin. Bu şekilde olduğu zaman yani önce biz girdileri bir denetlememiz lazım.
Hı hı.
Ondan sonra hallerin piyasasına çıkıp, anladın mı? Denetlemeyi öyle yapmamız lazım. Çünkü girdilerimiz çok. Bir zirai ilaçta yani adam plastiğini almış, gübresini almış, ilacını almış, mazotu var, işçisi var, anladın mı? Yani önce biz bunları bir denetlersek, anladın mı? Bunların girdilerini bir denetlersek, ondan sonra zaten otomatik mi biz üretim arttırmamız lazım. Girdileri düşürmemiz lazım, anladın mı? O zaman tüketicimiz daha ucuz ve ürün yiyebilir.
Siz de istiyorsunuz zaten, değil mi?
Ama ben istiyorum tabii. Yani üreticimiz daha ucuz yesin. Ama girdiler çok yüksek. Anladın mı? Tabii ki bu sefer böyle olunca da maliyetler yükseliyor. Yani bizim elimizde olan bir şey değil ki.
Ve milli mi olması?
Yerli ve milli olması lazım. Yani biz bundan tarafındayız yani. Yani bugün ben 3,5 liraya da domates sattım. 4,5'a da domates sattım. 10 liraya da domates sattım. Bu ürünün kalitesine göre değişir. Yani 10 liraya sattığımız yurt dışı ihracat olacak olan bir ürün. Çok kaliteli, raf ömrü uzun, daha iyi bir ürün. Domates sabit işte 1 lira, 2 lira, 3 lira demek gibi bir şansın yok. Ürünün kalitesine göre değişiyor bu. Yani çeşit çeşit ürün var. Aynen ben bir biberde ben kendim 3 liraya verdim.
Zincir marketin birine girdim, 6.99 yazmış. Yani bu uçuk bir vakı. Yani bunu kardeşim bu bir kilometre ileride böyle. Yani bu olması yanlış. Esas onların denetlenmesi lazım. Tabii şaşırıyorum. Şaşırmaz mıyım hiç? Yani bir 3 liraya vermişsin, bir kilometrede 6.99 yazmış. Yazık değil mi canım? Yani bunu yiyen de insan.
Var burada arkadaşlar.
Burada 144 tane komisyoncu var. Biz zaten denetlenmeye karşı değiliz. Denetlensin. Denetlendiği zaman daha güzel olur. Herkes kendini çeki düzen verir. Anladın mı? Olması gerekiyor. Olması yapılması şimdiye kadar geç kaldı zaten. Olsun. Yapılsın. Biz bunu istiyoruz. Yani olsun. Biz üretici haliz. Üretici halde bunlar olmaz zaten. Anladın mı? Yani üretici hallerde olmaz. Biz çünkü tüketici halleri denetlemeleri lazım daha çok. Çünkü oraya gidiyor, bizim burada bir piyasamız var. Biz bir piyasa kuruyoruz. O piyasa üzerinden biz malın kalitesine göre fiyat değiştiriyoruz. Ürün çok kalitelidir, ihracattır. Anladın mı? Ne bileyim düzgündür. Hani bunlara göre biz şey yapıyoruz. Ya iç piyasa 3,5 lira, ihracat 5 lira civarında.
Abi.
Yani bunları arkadaşlar, eleştirmesi, edilmesi, her şey O zamanlar bir sürü işte tanzim uydurdular, bir şeyler yaptılar. Öyle değil kardeşim. Denetlemelerin olması iyi. Fakat şöyle söyleyeyim ben size. Denetlenirken bunların temelden, yani üretimden itibaren gelinmesi lazım. İşte fide fiyatları, tohum fiyatları, gübre fiyatları, bunlar hep bir etken. Mal üretilip hale geldiği zaman da halde belli bir piyasa var zaten. Halde bir ürünün kaç para olduğu belli. Sıkıntı şu, açıkça söyleyeyim ben size. Halde atıyorum domates 3 lira, İstanbul'a gidene kadar 7-8 lira oluyor. Bu aradaki marketlerin %40, %50 giderleri olduğu için o giderlerini müşteriye yansıtıyorlar. Bir de şöyle bir durum var. Burada %1 ödüyor alan müşteri, müşteriden %8 alıyor KDV'yi. Ya onun da bir dengelenmesi lazım. Yani %1 ile %8'in arasında çok fark var. O %7'yi alan müşteri marketçi çıkarmak için haliyle müşteriye yansıtıyor bunu. Bunlar hep etken. %7, %8 o biniyor. %20 aşağı yukarı insanların işletme giderleri var. Arada %10 da nakliye bindiği zaman %40, %50 3 liralık mal bakıyorsun 5-6 liraya mal olmuş. Haliyle belli bir de kar koyması lazım. Fiyat uçuyor gidiyor. Para ve vatandaşa yansıyor. Ben de bir tüketiciyim. Ben de marketlerden alışveriş yapıyorum. Çünkü her şey bende yok. Markete ya da pazara veya başka bir yere gittiğim zaman aradaki fark benim de canımı sıkıyor. İyi kötü biz alabiliyoruz ama vatandaş alamıyor bunu. Biz de bu durumdan rahatsızız. Biz halciler olarak kesinlikle denetlemeye hiçbir zaman karşı değiliz. Zaten burada bir halcinin oynadığı rol, burada bir balans, ortayı bulma, dengeleme, bundan sonrasını ve bundan öncesine bakmak lazım. Oraları da denetlemek lazım. Yani tabandan tavana kadar, son tüketiciye kadar, son tüketicinin aldığı noktaya kadar oraları da denetlemek gerekiyor, kontrol etmek gerekiyor. Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz bu konuda. Hiç sıkıntı değil.
Süleyman var.
Elçin mi?
Süleyman Elçin.
Onu nereden tanıyorsun abi?
Buradan tanışıyoruz. Ondan sonra Doğan Haber Ajansı'ndan İbrahim var.
Evet.
Bunlar sağ olsunlar her geldiklerinde.